Araba benzini masraf, cigarayı mı bıraksam? Tarla kalmadı ki satsam hanımda.
Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına.
Evleneli bir ay oldu. Sen nasıl olur da üç aylık hamile olursun?
Ulan bu çocuk gökten zembille mi indi? Sarhoş köpek! Ne çabuk unutursun! Nikahtan iki ay önce beni yeminlerle kandırıp da şuracı...
Beni bağlamaz. Ben senden parça parça istediğimi alıyorum. Farkındaysan ufak tefek çıkıyorum seninle. Öptürdüm de kendimi. Yıkamam ki ben bu ya.
Hazır mıyız?
Seçileydiler, on kişiydiler, önce geldiler sonra dövdüler, bağrıma vurdu, bağrı bağırıyor.
Para bizde, şöhret bizde.
Ah kız bağırma, cenaze var.
Kim öldü?
Rahmetli.
Actitud y estilo que tu mamá clown. Nada de eso es tuyo, así que dámelo. Las ex de mi chico van a verme al show. ¿Quién va a discutir que la que soy yo?
पर उस लड़की का थोड़ा अलग अंदाज, आंखें नशीले, उसका चेहरा नूरानी, जब चलती थी लगती थी दुनिया की रानी, मीठी मीठी उसकी बातें, उसकी अपनी अदा थी वो सबसे जुदा।
Bax siz kızlar beləsiz, sevən aşıqı tərk edəsiz, əvvəl boş ümidlər verib, sonra ayrılasız gedəsiz.
Siz oğlanlar da beləsiz, günde biriyle gəzəsiz. أخبرني ودفيني أنا من دونك أنا برداني ليك الواوا بوس الواوا خلي الواوا صحي صح لما بست الواوا شلت وصار الواوا ضحي واوا.
Swerve, swerve, swerve. Yeah.
Bunca yıl hangi Allah'ın
Siz sevən aşıqı tərk edəsiz, əvvəl boş ümidlər verib, sonra ayrılasız gedəsiz.
Siz oğlanlar da beləsiz, günde biriyle gəzəsiz. أخبرني ودفيني أنا من دونك أنا برداني ليك الواوا بوس الواوا خلي الواوا صحي صح لما بست الواوا شلت وصار الواوا ضحي واوا.
Swerve, swerve, swerve. Yeah, Yo.
Bunca yıl hangi Allah'ın kulu dayanır senin o baygın gözlerine Fehime?
Sen benim gözlüğümle dalga geçiyorsun. Kör değilim ben Faruk Efendi, kör değilim. Topi topi on iki numara bunlar. Her şeyi görüyorum ben, her şeyi.
Ey güzel Allah. Ya yaratıyorsun bari.
Benim adım Burulay. Sen güneşsin ben de ay, benim adım Burulay. Sevdim seni geçen ay, hadi sana bay bay. Gelenlere hay.
But I'm here right now, right now, just
Uçtu uçtu baba, kızın evden uçtu. Kızın evden.
Yeah, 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 yeah.
En büyük benim. Benim canım yanmaz.